العربي في خدمته أزكى النسب على الحسب كل العرب في خدمته فاق الرسل فضلا شق القمر بإشارته.
Ol şefaat kâne Ahmet Haşim hakkı için, ol söyleşilen söz hakkı için. Biz günahkar asi mücrim. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Karlı bir Midyat sabahında heyecanla beklediği güzeller güzeli Saryas'ı
Depremler nedeniyle ülke ve millet olarak yüreğimiz buruk olarak karşılamıştır. Ramazan ayı, Rabbim Ramazan ayı münasebetiyle depremde kaybettiğimiz tüm kardeşlerimize rahmet, yaralılarımıza acil şifalar ihsan eylesin. Ülkemizi ve milletimizi bir daha böylesi elim hadiselerle imtihan eylemesin. Gönül gönüle pek çok badirenin üstesinden gelmeyi başarmıştır. Bizler de afet bölgesinden ilimize misafir ettiğimiz kardeşlerimize kadim kentimiz Mardin'in misafirperverliğini sonuna kadar göstereceğiz. Aşımızı, ekmeğimizi, elimizi paylaşacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yaralarımızı hep birlikte saracağız. Ayağa hep birlikte kalkacak, birlikte yol yürümeye devam edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, malumunuz olduğu üzere şehadet makamı inancımıza göre peygamber, peygamberlik makamından sonra gelen en yüce makamdır. Bu coğrafya, vatan, millet, bayrak ve mukaddesat uğruna can feda edenlerin yurdudur. Hakka yürüyen her bir evladımız ise aziz vatanımızın ebedi bekçileridir. Bu toprakları bizlere vatan yapanların yakınlarına, ailesine, eşine ve çocuklarına hizmet etmek, acılarını hafifletmek, yaşamlarını kolaylaştırmak bizlerin en önemli görevidir. Bu görevimizi layıkıyla yerine getireceğimizden emin olabilirsiniz. Bu vesileyle tüm şehitlerimize Allah'tan bir kez daha rahmet diliyorum. Kahraman gazilerimize minnet duygularımı bir kez daha ifade ediyor. Sizleri saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum.
Şehit Mazlum Gözenoğlu'nun üçüncü sene devriyesinin onuruna, okutuna Mevlid-i Şerif iftar programına hoş geldiniz.
Başta Sayın çok kıymetli depremzade kardeşlerimin acılarını yürekten paylaşıyorum. Acınız bizim acımız. Midyat'ta sizi onuk etmekten gurur, gurur duyuyoruz. Sevenlerinin başı, aziz milletimizin başı, ülkemizin başı sağ olsun. Bir daha böyle bir afetlerin geçirmemenizi Allah'tan diliyorum. Sayın Valim, her zamanki gibi sizler bizi yalnız bırakmadınız. Her zaman acımızı paylaştınız sizlerle, ekibinizle birlikte. Tekrar şeref verdiniz, tekrar bizi onurlandırdınız. Gerçekten acımızı bir nebzede olsun. Sayın Valim, bizim şehidimiz çok mert, çok misafirperver, çok cana yakın bir misafir. Dünyada en sevdiği şey misafir ağırlamaktır. Bu vesileyle başta şehit Mazlum Gözenoğlu oğlumuz olmak üzere kurtuluş mücadelesinden bu yana bu güzel vatan uğruna canlarını seve seve feda eden bütün kahraman şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyorum. Ruhları şad olsun. Hepinizin Ramazan e, ayınızı kutluyorum. İyi iftarlar diliyorum.
Midyat Gündem nokta com. Haberin en doğru adresi.